Nazlı. Çilek. Hadi kızım. Her sabah biz bunlarla beraber sohbet ederek güne başlıyoruz. Bu kızımın adı Nazlı. Yemliyorum. Onun için bazı eksiklerimiz var. Ama o eksiklerimizi tamamlayacak şart. Her sabah bunları böyle yıkıyoruz. Daha önce de temizliklerine çok dikkat ediyorum. Daha çok mutlu oluyorlar. Tek bir amacım var. Bunlar benimle oynamayı çok seviyorlar. Sağım yaptırırken kendini sevilmeyi sever. Kendiyle ilgilen. Kızım. Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Ne oldu? Yem getirdim sana. Gel bakalım çilek kız. Kınalı. Çok mu acıktın? Çok mu acıktın? Dur bakalım. Bekleyin bir. Bir bekleyin. Azıcık sabır gel. Çok olmuş çenem ağrıdı. Yetmedi mi yani? Bile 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 bile. Gel bile bile bile.
Karınları da toka benziyor yani. Bak hiç gelmiyorlar bile.
Yok. Halihazırda dökmeye devam ediyorlar.
Şimdi bunların yemeği. Ben iki bin yedi senesinde bir rahatsızlık geçirmiştim. O rahatsızlıktan sonra engelli kaldım. Uzunca bir süre yata, e, yatalak denilebilecek boyutta bütün hayatımı evin içerisinde geçirmem gerekiyordu. O evin içerisinde geçirdiğim dönemler e, benim için biraz çok yorucu, sıkıcı bir dönemdi. Sonra uzuvlarımın birçoğunu hissetmemeye başladım. Sonra sağlık problemleri peşine do-, e, eklenerek, farklı farklı sağlık problemleri eklenerek devam etmeye başladı. Sonrasında bundan üç, pardon, bir beş altı sene öncesine dayanan bir sağlık problemi neticesinde, e, ben ağrılarımın artması, sıkıntılarım artınca yaylaya halamın yanına gitmiştim. Orada e, halamların yanında o e, buzağlarla oynarken, ineklerle oynarken sanırım onların bana e, nasıl anlatabilirim bunu bilmiyorum ama onların oynadıklarım, oynadığım zamanda onlar benim ellerime, kollarıma dokunurken, yalarken o geçirdiğim iki gün içerisinde ağrılarımın daha da azaldığını, işte e, kramplarımın daha da azaldığını fark ettim. Yattığım zaman da canım çok yanıyordu, uyuşmalarım çok fazla vardı. Ama onlarla oynadığım gün hareketliliğin arttığından dolayı sanırım e, yataktan daha rahat kalktım, öyle söyleyeyim size. Yataktan daha, daha rahat kalktım. Sonrasında bunu doktorumla paylaştığım zaman da bana dedi ki bunun dedi bir şey olabilir, senin dedi hani yataktan kaldırabilecek kadar aktiviteni arttırdığına göre dedi bir şey olabilir dedi, bir deneyebilirsin dedi. Biz de denedik. Bir tane buzağıyla başladık. Sonra beş taneye çıktık. Sonra e, ben inek alalım, bu böyle olmayacak dedim. Bir beş derken şimdi böyle bir sürünün içerisinde ineklerimle, buzağlarımla, e, tavuklarımla, civcivlerimle güzel bir şekilde devam ediyoruz. İlk başlama yolu benim e, hastalık sürecimin beni yoran, o yıpratan sürecini atlatmaya yardımcı olsun diye başladığımız bir yoldu. Benim bazı yerlerimde yaralar çıkıyordu. Onlarla beraber oynarken e, onlar yaralarım kapanmaya başladı. Fiziksel aktivitelerim daha çok artmaya başladı. Ağrılarım, evet ağrı süreçlerim çok uzun sürüyor ama e, daha hafif atlatabiliyorum bazı yerlerini. Aktivitelerim artıyor çünkü. Onların peşinde gezerken, onlarla ilgilenirken yataktan kalkmama yardımcı oluyorlar diyebilirim. En azından yataktan kalkma sebebim oluyorlar. Gülüm var, kınalım var.
İlk göz ağrım var Çilek. Evet, her birisinin geli-, gelişlerinin ayrı bir hikayesi var. Her birisinin ayrı bir ismi var. Ee, benim ilk göz ağrımdan bir tanesidir Çilek. O benim için çok özel. Ee, sonra yurt dışından, Danimarka'dan getirttirdik beş tane Jersey cinsi ineğimiz. Onların gelişi biraz zorlu serüven oldu. Bahar dönemine denk geldi, yazın başı oldu. Bir tanesinin adını Yazgül'ü koydum. Bir tanesinin saçlarının önlerine gelen saçları vardı. Kınalı şeklindeydi. Onun adını Kınalı koydum. Onlar e, sanki evin bir bireyi gibi benim için. O, anlatılmaz bir duygu bu ya. Onlar nasıl söyleyebilirim ki size? Sanki benim bir parçam. Onlarla beraber bir yolculuktayım. Onlarla beraber e, huzurlu bir hayat yaşıyorum. Tabii ki sağlık problemlerimden dolayı beni zorladığı, yorduğu dönemler tabii ki var. Ama bana faydası olan yerler de çok fazla var. Beni yataktan kalkmama sebep diyebiliyorum. Hani bugün benim çok ağrım var, yatmam gerekiyor demiyorum. Sabahtan kalkıp hayvanlarımın bana ihtiyacı var, gitmem gerekiyor diyorum. Onlarla beraber geçirdiğim her gün beni daha mutlu ediyor. Bunu başka nasıl anlatabilirim orasını bilmiyorum. Onlara sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Her yorulduğum yerde kafama takılan sorularımı cevapladıkları için, bana desteklerini esirgemedikleri için hayvan sağlığı müdürüme, oradaki çalışan veteriner arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Yarın sabah olmasa bu işi yüklesek arabaya. He.